Hepinize iyi akşamlar diliyorum. Tüm meslektaşlarım için Nadir Hastalıklar Günü kutlu olsun ve umarım farkındalığımızın arttığı bir Nadir Hastalıklar Yılı geçiririz. Önceki sunumlardan çok şey öğrendik. Hepsi çok değerliydi. Teşekkür ediyorum. Ben de Gaucher kayıt örneklerinden bahsedeceğim. Öncelikle Orphanet'e girdiğimizde Orphanet portalında Gaucher ile ilgili kayıt örneklerini sorguladığımda hangi ülkelerin kayıt örnekleri var ondan bahsedeyim. Hepimizin Gaucher ile ilgilenen ya da Gaucher ile karşılaşan herkesin en çok faydalandığı literatür tabii ki International Collaborative Gaucher Group Disease Registry, yani ICGG. O 1991'de Genzyme tarafından kuruluyor. Şu andaki Sanofi devam ettiriyor bu da veri tabanını. Bir ikincisi Avrupa Gaucher Birliği ve sonrasında International Gaucher Alliance, yani İngiltere'de kurulmuş 1994'te. Sonrasında da bu veri tabanından farklı sub veri kayıt sistemleri ortaya çıkmış. Gaucherite, Guardian gibi. Yine bu veri tabanına baktığımızda İspanyolların, Fransızların, Bulgarların ve Hollandalıların verileri, veri tabanları olduğunu görüyoruz. Ben ICGG'den bahsedeceğim öncelikle. Onların bize ne kattığına bu süreçte. Bir kere oluşturulmuş en kapsamlı uluslararası kayıt sistemi Gaucher hastalığı için. 1991'de kuruluyor. 60'tan fazla ülke dahil oluyor bu kayıt sistemine ve 300'e yakın merkezden veri içeriyor. Daha önce Tuğba Hocam'ın da anlattığı gibi 6000'den fazla hastayı kapsıyor. Verileri bize ne sağladı? Hastalığın doğal seyrine dair kapsamlı bilgilere ulaşmış olduk. Hem de enzim replasman tedavisinin uzun dönem etkinliği, güvenliği hakkında değerlendirmeler yapıldı. Yine genotip fenotip ilişkisi üzerine yapılan çalışmalarda hastalığın yapısı arasındaki ilişkileri görmüş olduk. PubMed da veri tabanına baktığımızda ICGG'den elde edilmiş 47 makale var. Bunların 37 tanesi klinik araştırma olarak sunulmuş. Özür dilerim. Şu ekranı kapatabilir miyim? Peki bu klinik araştırma veri tabanı için veriler nasıl bir döngüyle toplanıyor diye baktığımızda hasta, hekim ve kayıt ekibi ilişkisi var burada. Geleneksel modelde hasta ile hekim arasında iki yönlü bir iletişim, yine hekim ve kayıt ekibi arasında iki yönlü bir iletişim var. Ancak hasta ve kayıt ekibi arasında doğrudan bir temas yok. Yeni bir model var. Özellikle Covid'den sonra İspanyollar bunu daha çok kullanmış. Yine hasta hem hekimiyle ilişki kuruyor hem de kayıt ekibiyle doğrudan ilişki kurulabiliyor. Ancak veri güvenliğini sağlamak için bu yeni modelde Hekimin mutlaka bu hasta kayıt ekibi ilişkisine dahil olması gerektiği bildirilmiş. Kayıt ekibinden öğrenildiği kadarıyla bu şekilde direkt hasta kayıt ekibi ilişkisinden veriler sunulduğunda dergiler, yayınlayıcılar veri güvenliğini daha sorgular bir hale gelmiş bununla ilgili yayın yapılmak istendiğinde. Peki ICGC hangi başlıklarda bize katkı sağladı diye bir özet yapacak olursak, bir kere çocuklardaki Gaucher tip 1 hastalığı hakkında, kemik hastalığı, komplikasyonları, yine hastalığın tedavisi, tanısı, yönetimi hakkında yapılan farklı yayınlar farklı yıllarda var. Nöropatik Gaucher hastalığının tanımı, demografik bilgileri hakkında yayınları var. Hastalığın doğal hikayesi ve komplikasyonları ve bir de inovatif, yani yenilikçi istatistiksel metodolojiler hakkında bile bize veriler ulaştırmış. Kohort çalışmaları yapılmış, olgu kontrol çalışmaları yapılmış ve gerçek dünya verisi analizleri bizlere sunulmuş. Gerçek dünya verisi analizlerine bakacak olursak 30 yıldır var olan veri tabanının 20. yıl Uluslararası Gerçek Dünya Verisi analizi yayınlanmış ve görülmüş ki, Tuba Hocam da bunu söyledi, 6500 hastadan 5500'ü tip 1 hastalık tanısı alıyor. Bunlardan 4200 tanesi Gaucher tip 1 için spesifik bir tedavi alıyor. 1743'ü de 17 yıldan uzun bir süre sadece enzim replasman, yani imglukerazla tedavi ediliyor. Ancak çalışmayı ortaya çıkarmaya başladığınız zaman bu hastalardan sadece 475'inin tanı sırasında 10 yıllık ve 20 yıllık verilerine düzgün bir şekilde ulaşılıp analiz yapılabiliyor. Sayı bir anda 6500'den 475'e düşüyor. Bu veri tabanı, bu çalışmada hastalar aynı zamanda splenektomiye göre tabakalandırılıyor ve demografik veriler kullanılıyor. Gördüğünüz gibi hastaların hem demografik verileri, splenektomi zamanı, ilacın ilk infüzyon zamanı gibi ayrıntılı bilgilere ulaşılabiliyor. Yine hematolojik yanıtların 10. ve 20. yıldaki süre devamlılıklarına bakıldığında 20. yılda da bu yanıtların hem splenektomi olan hem de olmayanlarda devam ettiği görülüyor. Yine karaciğer, dalak volümü gibi ya da kemik krizleri gibi subjektif bir yanıtın değerlendirmesi yapılabilmiş bu veri tabanıyla.
Peki başka neler görmüşüz? Başlangıçta hastalığın şiddeti, GBA1 genotipi ya da tedavi başlangıcındaki yaşa göre hasta alt grupları arasında benzer etkinlikte bir tedavi olduğu gösterilmiş. Tedavi yanıtıyla ilgili bilgilerimiz gelişmiş. Ve imiglukeraz tedavisinin başlangıcında veya sonrasında splenektomi oranlarının azaldığı bildirilmiş. Böylece enzim replasman tedavisi öncesinde hastalara splenektominin getirdiği morbidite ve mortalite riskinin azaltıldığı sunulmuş veri olarak. Ve Gaucher hasta pediatrik grupta Gaucher tanısı eğer alınıp hasta tedavi almazsa gelişim geriliği gibi sıkıntılarımız sıktı. Tedavi çocukluk çağında başladığında hastalar genellikle boy ve kilo açısından da normal gelişmiş olarak bildirilmiş. Bu veri tabanı ne kadar uluslararası bir veri tabanı da olsa 2017'de kendi Amerikan verilerini sundular. Çünkü şöyle düşünmüşler. Bu ilaç ilk kez Amerika'da kullanıma sunuluyor ve tedavi altında geçen en uzun süreyle hastaları değerlendirmek istiyorlar. Aynı zamanda tek bir ülkeye odaklanarak farklı bölgelerdeki değişken klinik uygulamaların ve fenotiplerin veri homojenizasyonunu bozmasını engellemek istemişler. Bu yüzden de belirli bir tarihte, yani 1991 ile 2009 arasında enzim replasman tedavisi alan hastaları ve tanısı doğrulanmış hastaları, aynı zamanda ilaç başlama tarihine sahip olanları, splenektomi durumunu bildirmiş olanları ve splenektomi yapılmışsa splenektomi tarihi olan hastaları sınıflıyorlar. Her 5 yıllık bir aralıkta, yani enzim replasman tedavisinin başlangıcındaki yaşına, enzim replasman tedavisinin başlangıç dönemine ve splenektomi durumuna göre sınıflandırılıyor. Görüyorlar ki splenektominin yaygınlığı tüm yaş gruplarında dönemler boyunca önemli ölçüde azalmış. Bu 18 yaşında daha belirgin, 18 yaş altında daha belirgin olsa da 50 yaş üzerinde de bu oran azalmış. Eş zamanlı olarak hastaların kemik bulguları tüm yaş gruplarında splenektomize olanlarla olmayanlara göre karşılaştırılıyor. Splenektomize olguların kemik bulgularının daha fazla olduğu bildiriliyor. Ve enzim replasman tedavisinden sonra splenektomi ve ilişkili iskelet komplikasyonlarının yaygınlığının önemli ölçüde azaldığı söyleniyor. Ve sonuç olarak şöyle diyorlar: Amerika'da tip 1 Gaucher'in komplikasyonlarını önlemek için optimum bakım standartlarının yerleştiğini göstermiştir bu çalışma diyorlar. Ve enzim replasman tedavisinin tanı ve tanıyla ERT arasındaki süre, yani enzim replasman tedavisinin tanıdan itibaren başlanma süresi azaldığı için en çarpıcı etkiyi de pediatrik şiddetli hastalığı olan hastaların iyileşmesinde görüyorlar. Sonra bu Kayıt sisteminin kendi board üyelerinden birisi çalışmalar yapıyor ve bu kayıt sisteminin güçlü yönlerini ve zayıflıklarını tartışıyor ve görülüyor ki web tabanlı elektronik veri girişi ve saha raporları içermesi çalışmanın güçlü yönlerini, bu kayıt sisteminin güçlü yönlerinden, yine sürenin 30 yıldan uzun olması, fenotipik ve genotipik heterojenliği açıklayan uluslararası bir kapsamı olması, vaka raporu formlarının da günden güne değişen temel ve klinik bilime uygulanabilir olması. Örneğin 2000'den sonra DEXA'lar sisteme giriliyor ya da yeni biyobelirteçler, işte 2010'dan sonra tüm gen sekanslama yapmaları GBA1'e yönelik. Yine saha ziyaretleri, özel istatistik ve yönetim ekipleri için kararlı sponsor desteği olması, önceleri bir bias yaratırken bunun bu kayıt sistemi için güçlü bir tarafa kaydırdığını bildiriyor. Yine bağımsız çok uzmanlı bilimsel danışma kurullarının barındırılması kayıt sistemini güçlendiren yönlerden biri. Bir de kayıt sistemine dahil edilme için Gaucher hastalığının doğrulanmış tanısı gerekiyor ve bilgilendirilmiş onam formu gerekiyor. Sonradan DNA kayıtı tutulan hastalar eğer hasta zaman içinde kaybedildiyse o hastalardan onam alınmadığı için o hastaların verileri klinik araştırma ve yayınlanma veri setinden çıkarılmış mesela. Yine her kayıt çalışmasında olduğu gibi zayıflıkları var. Bir kere eksik veri kümeleri ve kurtarılamayan bir veriler var. İşte kayıp kağıtlar vesaire. Yine tasarıma dahil edilemeyen tedavi güvenliği ve farmakovijilans verileri. Bir de küçük sahalardaki araştırmacıların bağlılığını sürdürmede sorunlar. Bazı zaman bölgeler veya ülkeler tarafından yeni yönetmeliklerin katılımının sürdürülmesinin engellenmesi. Çünkü yıllık olarak çalışma ile ilgili kayıt sistemine girişle ilgili bir yıllık sözleşme gibi onay yapılıyor. Bazı verilerin işlenme yetersizliği nedeniyle eş zamanlı hastalıkların, eş zamanlı ilaçların ve ölüm nedenlerinin hakkında kayıt sisteminde yetersiz bilgi olması. Yine biyobelirteçler, görüntüleme, daha önce mesela hastanın MR görüntüleri daha önce sisteme yüklenemiyorken işte belirli bir tarihten sonra yüklenebiliyor. Ama bunları analitik olarak değerlendirmek ve istatistik yapmakla ilgili sorunları olmuş sistemin. Yine İGA'dan örnek verecek olursak İngiliz tabanlı kayıt sisteminden. Bu da 1994'te kuruluyor. Kuruluş amacı aynı şekilde Gaucher hastalarına ve ailelerine destek sağlamak, küresel çapta bir farkındalık yaratmak, araştırmaları teşvik etmek ve işbirliklerini geliştirmek. Evet, gerçekten 50'den fazla ülkeyle, hasta dernekleriyle işbirliği yapıyor. Veri standartizasyonu sağlamaya çalışıyor. Dünya Sağlık Örgütü, Avrupa Nadir Hastalıklar Organizasyonu ve Uluslararası Lizozomal Hastalıklar Ağı'yla işbirliği, stratejik ortaklıkları oluyor. Ve bunun sonucunda da nadir hastalıklar için ilaç erişiminin iyileştirilmesi, tedaviye erişimi olmayan hastalar için fon yaratılması gibi küresel sağlık politikalarına olumlu etkileri olmasını ortaya çıkarıyor bu birliktelikleri ve zaman içinde bu uluslararası kayıt sisteminden İngiltere'ye yönelik ulusal veri tabanları ortaya çıkıyor. Bunlardan ben Gaucher'den bahsedeceğim. Yine gen terapisine yönelik bir kayıt sistemi, tip 3 hastalığa yönelik klinik araştırma, yine dış finansmanlı araştırma projeleri yapılmış ve bir de Parkinson ve Gaucher'e odaklanan Rhapsody veri tabanı var. Gaucher'e bakacak olursak burada tasarım olarak İngiltere'de İngiltere Sağlık Sistemi'nden o NIS uzman merkeze 8 uzman merkeze başvuran hastalar çalışmaya dahil ediliyor. Veri tabanı hastaların demografik, klinik, biyolojik, genetik verilerini içeren bilgileri 17 yıl boyunca kaydediyorlar. Klinik sorgulamada öncelikle iskelet sistemi ve nörolojik bulgulara yer veriyorlar ve hastalardan aynı zamanda hasta ve bakıcılardan ayrıntılı yaşam kalitesi, yorgunluk, sağlık ve anksiyete anketlerini doldurmalarını istiyorlar. Bir de başlangıçta bir doku biyobankası geliştiriyorlar ve toplanan biyolojik materyali sonraki çalışmalarda da kullanmak üzere genomik DNA'yı donduruyorlar ve onay alıyorlar. Bu çalışmanın amacı olarak da Gaucher'in amacı yeni ve daha iyi tedaviler geliştirmek ve İngiliz hasta popülasyonunu anlamayı amaçlıyorlar. Araştırmanın bir yönünü kemik hastalığına, bir yönünü de nörolojik hastalığa odaklıyorlar. Böylece hastaları pediatrik ve yetişkin olarak ayırıyorlar. Burada 2020-24 arasında PubMed'de 6 makaleleri var. İlginç olan hem değişik verileri geniş çünkü çok fazla veri girmişler buraya. Radyolojik görünümleri, DEXA, anamnezlerdeki verileri içeren 2500'ün üzerinde verileri var. Bir big data var ellerinde. Mesela hastalarla anketlerden öğrendikleri kadarıyla çocukluk çağındaki gecikmiş puberteleri ya da hastanın menopoz durumları, yine tanıyı nasıl koyduklarını içeren ve bilgiler var veri tabanlarında. Bir de normalde nadir hastalıkların da kayıt sistemi oluşturmak için biz bütçe nedeniyle farmasötikten yardım alınması gerekiyor. Bu veri tabanı İngiltere Sağlık Sistemi tarafından ilk ve şimdiye kadarki Tek genetik bozukluk olarak finanse edilmiş bir veri bankası. Bu Gaucher'nin fenotipik yayınında özellikle onların dikkatini çeken şey nörolojik hastalık yükünün İngiliz hastalarda daha fazla olduğu. Yine iskelet hastalığı, özellikle belirli bir tedaviye erişimin geciktiği ve ortopedik cerrahi gerektiren hastalarda ağır bir hastalık yükü ve maliyet getiriyor. Splenektominin de kendi toplumlarında osteonekroz ve ortopedik cerrahi ek olarak fragilite kırıkları riskinin artmasıyla ilişkilendirdiğini bildiriyorlar bu çalışmalarda. Ulusal kayıt sistemleri önemli. Bizim için de çok önemli. Çünkü bu çalışmalar yerel hasta popülasyonlarına özgü veriler sağlıyor. Türkiye'de de nadir hastalıklar için geliştirilen ulusal veri tabanları mevcut. Bu veri tabanları hastalığın ülke içindeki yaygınlığını ve seyrini ince izlemeye yardımcı oluyor. Bizde Gaucher ve Türkiye yazınca bir veri tabanımız yok ama sanırım olacak artık diye düşünüyorum yaptığımız tarama çalışmalarıyla. Veri tabanı oluşturmanın klinik pratikte katkılarını Gaucher'de şöyle gördük. Bir kere erken tanıda katkısı oldu. Yüksek riskli grupların belirlenmesi ve tarama programlarının geliştirilmesi sağlandı. Bu sayede bu hastaları erken evrede teşhis edebiliyoruz. Yine enzim replasman tedavisi ve substrat kısıtlayıcı tedavilerin uzun dönem sonuçlarını izledik ve tedaviye yanıt veren hasta grubunun belirlenmesini kolaylaştıran algoritmalar oluşturabiliriz. Hastalığa tedaviye ilişkili yan etkileri, hastaların sistematik takibini yaparak hastaların güvenli tarafta kalmasını sağlayabiliriz. Sonuç olarak Gaucher hastalığında kayıt çalışmaları hastalığın anlaşılması, erken tanı süreçlerinin geliştirilmesi ve tedavi yaklaşımlarının iyileştirilmesi açısından kritik bir öneme sahip olmuştu. Küresel işbirlikleri ve teknolojik ilerlemelerle bu çalışmaların etkinliği her geçen gün artıyor. Yine bu çalışmalarla biz hastalığın doğal seyrini daha iyi anladık, tedavi yöntemlerinin etkinliğini değerlendirip yaşam kalitesini artırabiliyoruz ve gelecekte de yapay zeka ve büyük veri analizi gibi teknolojilerin kullanımıyla daha kişiselleştirilmiş tedavi yaklaşımlarını geliştirmeyi hedeflememiz gerekiyor. Hepinize beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum.